Sayın arkadaşlar, geçen bölümkü geçen bölümdeki başarımızdan dolayısıyla <laughs> konuşamıyorum her zamanki gibi. Mücadele kısmına hayatta kalma kısmıyla devam ediyoruz. <clears throat> Şimdi <clears throat> keşiflerimiz doğrultusunda bir kadın ve onun köpeği şeklinde bir mücadeleyi bulduk. Ben birkaç kere denedim. Tabii ki de başarılı olsaydım burada böyle şu, şunlar gibi klik işareti çıkardı diye daha düşünüyorum. Şimdi burada diyor ki elli gün hayatta kal ve <clears throat> köpeği kaybetme. Bu çok zor bir ihtimal bu arada. Çünkü bu köpek <laughs> e, bazı zamanlar sizden bir, bir tane işte konserve falan istiyor vesaire bir şeyler. <clears throat> Ve keşifler de <clears throat> devre dışı diyor. Şimdi hiçbir yere gidemiyoruz o zaman. Tamam, güzel. Maceraya hızlı bir şekilde atılalım istiyorum. Bakalım başarılı olabileceğiz mi? Geçen bölümkü gibi. Bakalım. Şimdi random bir malzememiz olacak. Evet. Çok da <laughs> bir şey yok aslına bakarsanız. Bir tane su var. İki tane çorba var. Ee, böcek ilacı, iskambil, balta, e, radyo, harita. Ba- bayağı da varmış aslında ama işte maske, medkit ve asma kilidimiz var. <clears throat> Gökten ateş yağdığında her kadın kendi başının çaresine bakmalıdır. Eh, kadın ve Pancake adındaki pis bir köpek. En azından mutasyona uğramamış henüz. Yardım gelene kadar iyi anlaşmamız gerekecek. Belki köpek bir işe yarar. He? Birinin dışarıdan kaynak getirmesi gerekiyor mantıken. Ve sığınağı savunmasız bırakmak olmaz. Yani yüzeye her zamanki gibi çıkmak söz konusu olamaz diyor. Burada <clears throat> kendinden bahsediyor. Rad, e, Dolores. Radyoda yayınlanan mesaja göre ordu geliyormuş ama buraya ulaşmaları yaklaşık elli gün sürecek. Kolay olmayacak ama dayanmalıyız. Tam onlar varmak üzereyken ölüp gitmek istemeyiz. Bu çok utanç verici olurdu, öyle değil mi? <clears throat> İlk gün her zamanki gibi bir şey vermiyorum. <clears throat> Bu duvarların içinde güvenli olabiliriz ama ilgilenmemiz gereken başka sorunlar da var. Hiçbirimiz doğru düzgün uyuyamıyoruz. Bu durumda en kısa sürede ilgilenmemiz lazım. Aksi takdirde gerçek bir tehlikeyle, mesela Marslı uzaylılar karşı. Ne diyorsun ya? Medkitimi kullanmak istemiyorum. Hayır. Gerekirse yorgun ve bitkin düşebilirsin ama medkitimi şu an için kullanmak istemiyorum. Ne oldu? Delirdin mi? Ne demek ya? İkinci günden delir, delinilir mi ya? Deli. Deli. Lan deli. Dolores. <clears throat> Cesurca görmezden gelerek en son en azından iki saat uyumaya çalıştık. Şansımız yaver gitmedi.
Tamam, uyuyamadığı için delirmiş. Anladım. Tamam. Kapımızda biri var ama korkuyoruz ya gelen dost şansıysa. Ha. Açmayalım abi, hayır. Bunları çok gördük biz. Bunlar hastalık yayıyor gidiyor ondan sonra. Yok. Bu saatten sonra madem mücadele oynanıyor. Bir süre sonra kapıyı yumruklayan kişi vazgeçti. Tamam. Gelenin kim olduğunu dair hiçbir fikrimiz yok. Okey. Burada güvende olmak dışarıda olmaktan çok daha iyi falan filan. Devam ediyoruz. Abi dördüncü gün. Dördüncü gün. Ve Dolores delirdi. Güvende olduğumuz sürece burada kalabiliriz. Ay çok pardon. Su kaybı. Beşinci günde her zamanki gibi beşinci günde vereceğim. Birisi kapıyı çaldığında kuşkuya kapıldık ve temkinli davrandık ama birkaç sohbet ettikten sonra bu onların yaş... Hayır. No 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 no. Yaşlı grup. Her zaman bunlar saldırıya atağa falan geçiyor. Hayır. No. Ama ben bunları asma kilitle durdurabileceğimi düşünüyorum ya. Sonuçta yaşlı kadınlar yani. Bilemedim ya. Bir <laughs> denemek istiyorum şansımı. <clears throat> Asma kilit onları durdurabilir mi acaba? Durdurdu mu? Onları durdurabilir sanmıyorduk ama kimliği benim sandıranlar hatıra kırmı. Tamam, güzel. Onların cesaretini kırmaya yetmiş bu yaptığımız. Okey. Devam edelim. Hadi abi, altıncı gün hızlı bir şekilde ilerlemek istiyorum. ellinci günü görmek istiyorum. Bu sığınaktan kurtulmak istiyorum. Durum bu. Ne bir fotoğrafımız var ne alabilir. Hop, para bak. Tamam. <clears throat> Acıkmamışsındır sen daha. Deli Dolores. Devam edelim. <clears throat> Yedinci gün mü o? Evet. Hadi bakayım kızım, şu deliliğine bir artık bir kendine gel ya. Bulunduğumuz durumu düşünüp de endişeye kapılmamak çok zor. Bazı günler bu sığınak hayatıyla başa çıkmakta zorlanmaya devam. Ne? Ba- bazı günler bu sığınak hayatıyla başa çıkmakta <clears throat> zorlanmaya devam ediyoruz. Anasının ne biçim cümle kurmuşsun. Ama umudumuzu kaybedemeyiz. Bu arada o virgül yanlış yerde. Onu bir söyleyeyim. Devam. Gece kapının arka tarafından bazı şüpheli sesler geldiğini duyduk. Sabah göz ucuyla dışarı baktığımızda deri bir bavul. Ee, bu deri bavul bana sürekli hastalık getirdi.
Mi acaba? <laughs> Adres yok, isim yok ama bu- ya medkitimiz var aslında yedinci gün. İçinden gelse gelse ya kaynak gelecek ya hastalık gelecek. Ben bir şansımı deneyelim derim. Ama isim yok diyor, bir şey yok diyor. Deri diyor. Deri diyor. Deri çanta. Geçen sefer oynadığımda bana muhakkak hastalık vermişti diye hatırlıyorum. Açsak mı? Hayır ya, açmayacağım. Şimdi medkitimiz var diye de <clears throat> yani sekizinci günde onu bir kullanmaya gerek yok bence yani. Daha önümüzde kırk küsür gün var. Bu ya karmaşık bir bu bir tuzağıysa etrafta bazı haydutlar olduğunu duyduk. Bavulu bırakıp bir yerlere gizlenmiş ve konservemizi çalmayı bekliyor olabilirler. Çantayı dikkatlice dışarı taşıdık ve ertesi gün yok oldu. Hmm. Hayırlısı diyelim ya. İnşallah, inşallah hastalık falan vardır da şu an iyi bir şey yapmışızdır yani. Ne diyeyim şimdi. Bir süreliğine dışarı çıkmayı istiyor. Git abi. Git abi. Bize bir şeyler getir abi. Abim, abim canım abim. Gitseydin ya lan. Ha, gitmiş gelmiş. Ee, şimdi bir tanesini o isteyecek. Bak gör. Bak şimdi getirecek. Getirdi daha doğrusu. <clears throat> Garip garip hareketlere girecek şimdi. Şimdi ben buna bir yemek vereyim. Bu bayağıdır yemek yemiyor çünkü. Hatta hiç vermedik. onuncu gün mü versek acaba? Tamam, onuncu gün hepsini. Bak görüyor musun bak. Bir tane getirdi, onu da bu istiyor. Ya çok saçma ya. Al. Al Allah'ım yarabbim al. <clears throat> Pankeki kaybedemeyiz. Kaybedersek dışarıyla bağlantımız kesiliyor. E aldığını verdiğini aldın yani. Ben anlamadım ki bu işten. Yani. Allah Allah. Şimdi onuncu gün buna su ve çorbayı verelim. Özgürlük namını açın. Kapatalım abi. Onları. Çünkü onlar <laughs> sıkıntılı biraz. Özgürlük namını açın diyen birine asla hiçbir şeyi <laughs> açmanızı önermiyorum. Bir şey lan yeni verdim ya birader, ayıp ol. Siktir git. Yine başladı sesler, tuhaf sesler borulardan mı geliyor? Ver ya iskambil kağıdını gönder. Bir şey herhalde olmaz diye tahmin ediyorum. <clears throat> on ikinci gün. İskambil kağıtlarımız burada güzel. Ya tövbeler olsun ya. Aç abi aç, radyoyu aç. Sen delirdin iyice Dolores yani. Bu kadar da olmaz yani.
Ne oldu şimdi? Dost canlısı bir insan radyoda, tamam, güzel. Çorba ve su geldi. Güzel. Ver şuna salağı da gerizekalı. Verme ya. Ver. Ver tamam hadi ya. <clears throat> Bugün kapımızı bir grup doktor çaldı. İlk yardım çantanın olmak üzere. Ya kardeş kusura bakma, bizde de yok be. Vallahi fazladan olsa vereyim kardeş. Ama yok. Bizde de yok. Ne yapalım? Hadi artık sus. Senin de dengesiz. Abo, deliden dengesize geçmiş bu. Sıkıntılı bir durumları var galiba. <clears throat> Su kaybı on beşinci günde versek idare eder diye düşünüyorum. Haritamız duvardan aşağı kayınca haritanın olduğu bir yerde tur kasası olduğunu. Aç hadi bakalım. Kasa. Kasa var yani, içinden ne çıkabilir? Hastalık mı çıkacak kardeşim? Kasanın içinden. Allah Allah. Ne çıktı? Allah aşkına. Bir tane mızıka mı çıktı gerçekten? Gerçekten bir tane mızıka mı verdi? Yazıklar olsun. Devam. Pankek çok endişeli. Hadi gönder bakayım. O bir tane çorba alsın, sonra kendi yesin. Hadi bakalım. <clears throat> Ne aldın? Hiçbir şey getirmedim mi çocuğum? İzci kitabımı getirdim. Yani pek işimize yarayacağını düşünmüyorum ama on yedinci gün versek buna yemeği. Enstrüman çalma arzusu bize... Hayır. Hayır. Ama delilikten de kurtarabilir mi acaba enstrüman? Çal hadi bakalım. <clears throat> Belki dengesizlik durumları geçebilir diye düşündüm ama geçmedi. Birkaç dakika müzik yaptıktan çatlaklardan zıplayarak bir grup mutant tamam ya. Siktir lan oradan ya. Öf. Al bir tane çorba iç. Bak Allah aşkına ya. Tuhaf ama bir nedenden dolayı çorba. Ya of. Vermeyeceğim ya. İçme abi. Bize kalmayacak ya bu sefer de. Hayır. No. Pancake. No. No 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 no. Bize kalmıyor ya. O köpeğin yanımızda olmasını çok sevmiştik gerçekten ama çorba olmayınca hayvanın davranışları çok tuhaflaştı. Son derece aç gözlerle bize bakıyor. Acaba kimin yiyeceğini <laughs> karar vermeye mi çalışıyor diye düşünmek. Yemez yemez. Yemez ya. Ye, ye artık ya.
Müzik aşağı hamam böceklerin daha gitmediler. Aslında pek de bir sorun yaratmıyorlar. Hatta oldukça dost canlısı ve meraklı gibi görünüyorlar. Bu sabah gözlerimizi açtığımızda onların muhtemel düz bir sıra oluştuğunu para var. Sanki bir şeyi... Çal ulan hadi. Çal. Delirdik iyice zaten, köpekle konuşuyoruz. Hamam böcekleriyle konuşuyoruz. İyice gitmişler. Ama sendeki dengesizlik durumları hala yaşanıyor. Ne haber? Hayırdır? Geçsin artık. on dokuz gün oldu ya. Aa, iyi güzel. Hamam böcekleri bile bak fayda sağlıyor. Bu köpek, bu geri zekalı orospu, tövbe estağfurullah. Getiriyor kendi yiyor. Ayıp lan. Ayıp lan, sığınağa getiriyorum bir şeyler. Fazladan bir şey getir madem de. Birini sen al, birini Dolores yesin. Haklı değil miyim arkadaşlar? on dokuzuncu gün. Bence yirmiye tamamlarız onu. Suyu şey yapmayalım. Heh. <clears throat> Başladık yine. Yine başladık. Çeteler meteler. Yine başladık. Lan ilaç, böcek ilacını mı kullansak bunlara? Böcek ilacını kullansak itfaiyeciler. Baltayı mı kullansak? Bir tanesini kullanmam zorundayım yani. Böcek ilacını kullandım. <clears throat> İnşallah işe yaramıştır. Herhalde yaradı. Bakıyoruz. E, temel olarak böcekleri öldüren Travat haydut korucu olarak da aynı etkiye sahip olduğunu gördük, tamam. Kovabildiysek ne mutlu bize. Yani ne diyeyim. Şimdi ne yapıyorduk? E, su verdik. E, açlığa daha vermeyelim. Bir gün daha sabretsin o. İğrenç bir hal almaya başladı. E, İzci kitabını kullan abi. Gönder. Gönder. Yapıştır. yirmi birinci gün. La, yirmi dokuz gün mü kaldı? Üf, daha çok var ya. Ucuz atlattık falan filan diyor. Ee, bir günde açlıktan kurtarır mıyız ya acaba? Neyse, şey yapmayalım. <clears throat> Dur bakayım ne diyordu? Tüm gücünü kaybetmek üzere. Vıcı vıcı. Bu gece yemek yemezse sabahı göremeyecek. Yardım almazsa her an aklını oynatabilir. Ne yapayım ki ben ona? Hayır, ne yapmam mı bekliyor ki acaba? Ne yani? Ha, bir şey de çıkmıyor. Hani bir şey yap falan filan. Ne yapayım? Ben ona ne yapayım? Ver abi. Biri gelen bir tüccara benziyor mermilerle. Ya mermim yok kardeş. Hadi bakalım. <clears throat> yirmi ikinci gün. Güzel. Böyle devam edersek bence ellinci güne kadar gideriz ama bu dengesizliği bunun nasıl geçecek? Acaba hiç bilmiyorum. Müzik falan da çaldı ama.
Vallahi dengesizlik geçmiyor. Pankek biraz git koş bakayım oğlum. Hadi bakayım. Bakalım ne bir şey getirecek misin? Tüfek müfek getiriyormuş değil mi böyle? Nerede bizde o şans? Ne getirdin? Bavul. Bavulu ne yapayım? İçinde bari böyle bir şey falan var mıydı? Bir baksaydık lan. Kaynaklara geri dönebilirdi. Ne diyor? Böyle akıllı köpek böyle kaynaklarla geri dönebilir sadece gerçek. Hmm, tamam. İyi. Arada ona yemek vermesek o zaman bir sıkıntımız olmuyor. Tamam. Hep yemek vermek zorunda olmayacağız o zaman. Aa, ya bir şey duyduk hatta. Tamam. Ulan gideriz be. Ne diyorsun? Hatta bak şu an dışarıda çıktın. Bence kendini toparlarsın ya. Niye toparlamıyorsun kendini? Toparla, bırakman kendini Dolores. Böyle iyi güzel. Suyumuzla çorbamız gelmiş. Güzel. Üf, ikişer ikişer. Güzel. Şimdi sana yarın su vereceğim. Dolores. Tamam mı? Hop para bap. Öyle olmuyor. Bak para bap. Ya <laughs> su çipi falan diyor. Git ya. Ne su çipi ya? Saçmalama. <clears throat> yirmi beşinci gün. Allah'ım tam tam tamına yirmi beş gün var. Ama bunun dengesizliği hala geçmedi ya. Tam tamına yirmi beş gün var gerçekten. Sana yarın veririz çorbayı. Ulan böyle gidersek biz yaparız bu işi ha. Bak. Sana, hadi sana vereyim bir tane çorba. Al. Yani bizden bıkmasın yani. Her seferinde de reddetmek olmaz şimdi, anladın mı? Yani bir vereceğim bir vermeyeceğim o zaman. Bir vereceğim bir vermeyeceğim. O da tadı, tadında kalsın yani. Hani gitmesin. Çünkü terk ediyormuş burayı bu pankek. Hı. Hey hey, tenekeyi yeme. Tamam. Acıkmış hayvan, ne yapsın yani. <clears throat> Şimdi buna çorbayı yarın mı versek acaba diye düşünüyorum ama ver hadi ya. Ver ver. Duvarlardan birinde mantar. Aa dur. Madem mantar var, çorba verme. Mantar yesin. Mantar ye. Bu mantarı seviyordu. Çok güzel falan filan diyordu mantar için ama. Bakalım. İyi, hasta olmadık. Güzel. Oh, açlığımız da şey, çorbayı da kullanmadık. Çok yerinde ve stabil bir karar vermiş olduk. Gerçekten. Bak çok lezzetliydiler. Bu Dolores seviyor, Ted sevmiyor. Hatta Timmy falan hasta oluyor galiba o mantardan. Bilmiyorum da. <clears throat> Bakalım. İyi iyi, güzel durumda. Çok iyi durumdayız. Güzel. Sığınağa gelen hala yapılacak çok iş var. Mesela bak, meyve çalısını budamak gibi. Ya sığınaktasın. Ne meyvesi, ne çalısı, ne asması, ne kesmesi.
Arkadaş sen şu dengesizlikten bir kurtul artık. Bak çok üzülüyorum senin için ya. Şu an ellerini falan böyle bir garip bir şey yapmışsın. Eminiz ki nereye gideceğimizi buradan kurtulduk sonra parayı. Niye konuşamayayım ya ben? Kurtulduktan sonra düşünebiliriz. Tamam, onu düşünürsün. Bir dakika, şu otuzuncu günü de görelim, onu sonra düşünürsün. Ananı satarım. Bu konusunda bir şeyler yapmamız lazım. Ha, saldırı yok, tamam. Saldırı yoksa <clears throat> bir şeyleri görmezden gelebiliriz. Medkitimiz var, iyiyiz. Hastalanırsak falan problem olacağını sanmıyorum. Bitkin diyor. Dengesiz diyor. Bu dengesizlik durumunu nasıl çözeceğimizi inan ki bilmiyorum. elli gün hayat, ha bu görevimizmiş. Dur baştan gidelim ya. Tamam. Ee, su kaybı, yarın sana su vereceğiz. Yemek aç değilsin. Pankek dışarı gitmek istiyor. Gitsin. Bir tüfek al lan. Gözünü seveyim. Bak yirmi gün kaldı be. Buraya kadar gelmişken ne getirdin? Böcek ilacı mı getirdin? İyi, hiç yoktan iyidir. Ne yapalım? Şimdi kaynağımız var. Kaynak varken bu hayvanın, gerçi biraz sonra çorba isteyecek bu yine. İyi, en azından böcek ilacı falan kendimizi savunmaya yarayabilir. Güzel. Biz böyle böyle idare ederiz bence diye düşünüyorum. Bakalım. Lan bence radyoyu kırmadan bir çalıştırırsın sen be. Ne diyorsun? Dolores. Yaparsın be. Hadi be. Allah. Ya niye aklıma gelen hep başıma geliyor ya? Böyle olmaması lazım ya. Açlıktan ölmek üzere. Şimdi vermeyeceğim. Şimdi iskambil kağıtlarını, gerçi suyumuz var ya. yirmi gün yeter mi? <clears throat> Önemli olan o. Su. Hmm, izci kitabını verebilirim. Bilemedim. Çok kritik bir karar ya. İzci kitabını versek. İskambil kağıdını versek. Ulan hangisini verelim? İzci kitabı, iskambil kağıdı. O pili nani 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 nani. Tamam. İskambil kağıdı abi. Devam et. Hiç daha temin yaptığımı sorgulama. Devam et. Devam et. Sorgulama. Suyumuz geldi. İyi, güzel. Beş buçuk şişe suyumuz var. Üf. İyi. Almasaydık içimde kalırdı ya. Güzel.
Buna bir <clears throat> çorba basalım. İyi, iyi güzel. yirmi küsür gün kaldı. Hatta daha bile az kaldı. O bize yeter. Çorba da buluruz herhalde bir yerden. Ver şu, şu hayvana bir çorba ver. Aslında bugün vermeyebilirdik. Diğer sefere verebilirdik. Ne? İki mi diyor? Ee, dur bakalım. Ya açlıktan ölmek üzere falan vermedim mi sana ya? Verdim. Siktir, bugün vermem. No, vermedim mi lan? E, vermişim işte oğlum. Bugün vermiyorum abi sana bir şey, tamam mı? Yarın veririz. Ne diyor? Eskiden bir ma- Aa, geç bunu ya. Devam edelim. otuz dördüncü gün. elliye çok az kaldı. Bence yaparız be. Hadi be. Hadi be. Yaparsın kızım. Kumar korkunç bir alışkanlık falan filan. Ya ver şimdi hadi bir tane çorba ver. Suyu yarın vereceğiz. Alarm. Ulan böcek ilacını yine kullanacağım ben ya. Baltayı her ihtimale karşı saklamak istiyorum. Böcek ilacını kullanalım. otuz beş. Tam on beş gün kaldı. on beş gün içerisinde bence kurtuluruz ya. Su ver. Ne diyor? Damayla mermiyi ne yapayım oğlum? Tüfeğim olsa onu ona mı veririm ya? Saçmalama. <laughs> Ne oldu? Dengesizlikten gitti ben. Ama nasıl düzelteceğimi bilmiyorum ki. Nasıl düzeltecektim onu? Olmaları çok güzel ama maalesef ellerinde bize göre bir şey yoktu. O yüzden teklif... Ne diyorsun ya? E bugün ailemiz adına kara bir gün yaşıyoruz. Bu sabah fark ettik ki Dolores sığınaktan ayrılmış. Maalesef artık aklına mukayyet olamadı. Aga. Ya on beş gün kala da bunu yapmazsın bak ha. Hani deliliği nasıl çözeceğim ben bu oyunda onu bilmiyorum. Ya yani. Arzu bize kısa bir not bırakıp babasını bulup onun yolundan ilerleme vaktiri bu. Tamam. Bu oyunda deliliği nasıl çözeceğiz arkadaş? Çok saçma ya. Neyse, yapamadık. Başaramadık arkadaşlar. Başaramadık abim abim. Başaramadık.